Evet, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sezgin Kocabozacı. Yine ana yol asfalt kenarından sizlere bir çekimle başladık. Gönen Fındıklı yolu üzerindeyiz. Cambaz köyündeyiz. Cambaz köyüne bir buçuk kilometre mesafede, ana yol asfalta da üç yüz elli dört yüz metre mesafede bir tarlamız var. Onun tanıtımı için geldik. Bölgeye çok miktarda yatırım geliyor. Hemen üstümüze rüzgar gülleri kuruluyor. Yani R E S, rüzgar enerji santralleri kuruluyor. Dolayısıyla bölgede de yol genişletme çalışmaları var. Yani şu anda çalışmalar başladı. Hatta buradan göremiyoruz ama arka tarafta da kepçeler yine yolu çalıştırıyor. Yani yolu burada genişletiyor. Gerçekten yatırım alan bir bölge olacak burası. Rüzgar bakımından da sürekli yaz kış bir hava sirkülasyonu olan bir yer burası. Tarlamıza doğru devam edelim. Bakın hemen bu şekilde ormanların içerisinden gideceğiz tarlamıza ve burası Gönen'in en büyük mesire alanlarından bir tanesi. Her taraf meşe ağaçları, kayın ağaçlarıyla çevrili. Burada çok güzel mesire alanları var, piknik yerleri var. Buradan da orman yolundan, orman yolunun içerisinden çok güzel bir yoldan tarlamıza gidiş yapacağız. Size de bu mesire alanını gösterelim dedik. Bahar aylarında, Hıdırlez aylarında, yaz aylarında gerçekten çok kalabalık olan, serin olan bir nokta burası. sekiz bin yüz metrekare dümdüz bir tarlamız var. Şimdi tarlamıza doğru gidelim. Yolumuzu da size göstermek istedik. Mesire alanlarını da size göstermek istedik. Tarlamızda görüşürüz. Evet, Aydemir Emlak YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Kocabozacı. Gönen'in Cambaz mahallesine geldik. Dağılcası termal tesislerine giderken Güneşli köyünden hemen Cambaz yan yana sayılır. Bilenler için söylüyoruz bunu. Gönen'e on dakika mesafede sekiz bin yüz metrekare bir tarlanın tanıtımı için geldik. Aracımızdan tarlamızın tam yanına kadar da geldik. Ana yol asfalta dört yüz metre mesafede, Cambaz köyüne bir buçuk kilometre uzaklıkta dümdüz diyebileceğimiz ormanlara cephe sekiz bin yüz metrekare birçok proje için uygun bir tarlanın tanıtımı. Resmi yolumuz yok. Araçla yalnız içine kadar gelebiliyoruz. Dediğim gibi ana yol asfaltı dört yüz metre mesafede. Zaten drone görüntüleri de bizim tekerlek izlerini göreceksiniz. Dümdüz tarlanın içerisinden, orman yolundan, ormandan kendine özel bir yolu var. Orman içinden gelen özel bir yolu var. Düz bir yolu var. Orman yolunu kullanarak geldik bu tarlaya. Hemen alt tarafımızda ceviz ekmişler. Meyvacılık faaliyetleri de yine burada devam ediyor. Çok güzel hayvancılık olur burada. Yani burada çok güzel küçükbaş, büyükbaş hayvan besleyebilirsiniz. Az bir yer değil. sekiz bin yüz metrekarede bir yer. Etrafı zaten çevrili, sınırları belli. Tarlanın aşağısı, aşağı tarafı olan kısmı, yani bizim bulunduğumuz yer arabaya doğru olan kısmı daha dar geliyor. Yukarı doğru gidildikçe tarla çok güzel genişliyor. Yani üst tarafı daha geniş. Arka tarafında bir parsel daha tarla var ve sonrasında bir daha binlerce dönüm ormanlara cephe bir yer.
Bakın bahar ayının gelmesiyle beraber yerlerde otlar büyümüş, yeşermiş, kocaman olmuş. Bu sene bu tarla ekilip biçilmemiş. Herhangi bir faaliyet için kullanılmamış bir tarla. Yani şu an buraya hemen hayvanınızı salabilip burada direktman otlatmaya başlayabilirsiniz. Gerçekten keyifli bir noktada, güzel bir noktada. En büyük özelliğinden bir tanesi de Gönen'e yakın olması. Yani on dakikada, on beş dakikada tarlanızın içinden Gönen'desiniz. on beş dakika çok kısa bir mesafe. Yani özellikle de e, Gönen'e on beş dakika uzakta ama rakım olarak da Gönen'e göre daha yüksek bir yerde burası. E, yaklaşık üç yüz elli dört yüz rakımı olan bir yer. Dolayısıyla burada iklim yazları bir tık daha serin geçebilir. Ve buradaki kuş sesleri, buradaki doğallık, buradaki güzellik gerçekten görülmeye de değer. Şöyle bir özelliğinden daha bahsedelim burada. Ee, dedik ki tarlamızın resmi yolu yok dedik. Resmi yolu olmadığı için fiyatı resmi yolu olan tarlalara nazaran daha uygun. Yani burasını yatırımlık düşünebilirsiniz. Resmi yol şartı ne? Resmi yol, siz mahkemeye başvurduğunuzda dediğinizde biz tarlam var, tarlama giremiyorum, resmi yolum yok dediğinizde mahkeme buraya bilirkişi yolluyor ve size bir resmi yolda tahsis ediyor. Fakat burada bir resmi yola tahsis edecek bir durum yok. Yani burada bir yola ihtiyacımız yok. Zaten dümdüz yoldan tarlamıza gelebiliyoruz yani hiç problemsiz bir şekilde buraya ulaşım sağlayabiliyoruz. Resmi yolu yok ama fiyatı gerçekten uygun. Fiyat kısmını açıklamalara yazıyoruz. Daha fazla sekmesini tıkladığınızda fiyat kısmını açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Adı ve parsel bilgilerini sizden paylaşacağız. Şeffaf bir şekilde bütün açıklığıyla, bütün çıplaklığıyla adı ve parsel görüntüleriyle sizinle de paylaşacağız. Siz de isterseniz tarlamızı görmeye kendiniz de gelebilirsiniz. Bizlere ulaşarak bizlerle birlikte de tarlamızı görmeye gelebiliriz. Biz müşteri getirmekten, biz müşteri gezdirmekten, biz müşteriye tarlamızı tanıtmaktan, göstermekten yorulmuyoruz. Yorulmayacağız da. Hemen bir yan parselimize doğru gidelim. Size burada komşu olan parselimizi gösterelim. Kim varmış, ne ekmiş, ne yapmış. Bakın arka tarafımız da e, ağaç çitlerle çevrili. Hemen bakın arka parselimizde de buğday ekili. Kuru tarım daha çok yapılıyor. Buğday ekmişler buraya da. Dediğim gibi burada e, hayvan yemi olarak da arpa, yonca ekebilirsiniz ya da e, buğday ekebilirsiniz burada. Artezyen çalışması yaparak su bölgeden çıkar. Çünkü gerçekten e, Gönen'in en yağış olan bölgelerinden bir tanesi burası. Bakın bir yan parselimiz de yine buğday ekmiş tarlasına. Her taraf burada buğday ekili.
E, bu da artık buğdaylarını Haziran ayı gibi biçer. Hemen buradan da bir buğday başağı size. Bereketli olsun sofralarımıza. Dediğimiz gibi bölgede hayvancılık yapılabilir, meyvacılık yapılabilir, kuru tarım yapabilirsiniz ya da artezyenle su çıkartıp e, diğer başka istediğiniz faaliyetleri de yapabilirsiniz. Yatırımlık olarak bu tarlayı düşünebilirsiniz. Bu sene bu tarlayı alın, seneye üstüne koya koya satar. Güzel bir noktada, güzel bir konumda. Dediğim gibi neredeyse düz sayılabilecek bir tarla. Yani buraya siz de resmi yolu yok fakat buraya bir tane konteyner, bir tane bungalov ev yapabilirsiniz. Buraya koyabilirsiniz bir köşesine, bir ormanların altına, ağaçların altına. Böyle gölge bir yerde kendinize burada bir barınacak bir baraka gibi düşünülebileceğimiz bir yapıda yapabilirsiniz. Burada da dediğim gibi etrafı zaten çevrili, sınırları zaten belli. Çok güzel hayvancılık yaparsınız, meyvacılık yaparsınız. Burada doğayla iç içe huzurla yaşarsınız. Yaz aylarını burada değerlendirebilirsiniz. Bizlere ulaşabileceğiniz telefon numaraları daha fazla sekmesinde de yine yazıyor. Aydemir Emlak, ben Sezgin Kocabozacı. Gönen'e on beş dakika mesafede Cambaz Köyü'nde sekiz bin yüz metrekare tarlamızın tanıtımını yaptık. Evet, bir dahaki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Gerçekten çok keyifli, çok güzel bir tarla. Resmi yola takılmayın. Gerçekten alınabilecek bir noktada, eşsiz güzellikte bir tarla. Bir dahaki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum.